Değerli arkadaşlar merhaba, hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben Metin Kürme olacağım. Arkadaşlar bugün önemli bir konu işleyeceğim. YKS sınavında yani TYT ve AYT'de pratik Türkçe bilgileri üzerine duracağım. Kısa ve öz bir şekilde. Aynı zamanda bazı pratikleri yaparken örnek sorular üzerinde de duracağım. O yüzden dikkatli bir şekilde izleyin. Bu videomuz hem sınava girecek olan arkadaşlarımız için hem de lisede eğitim gören arkadaşlarımız için faydalı bir video olacak. Bu kanaatteyim. İnşallah dikkatli bir şekilde sonuna kadar takip edersiniz ve arkadaşlar bir bütün olarak bu videoyu kanalda yayınlayacağım. Aynı zamanda parça parça da kanalımızda video olarak yer alacak. Hemen gelin isterseniz videomuza geçelim ve ilk pratik bilgimizden başlayalım. Arkadaşlar eğer sözcüğün türü, görevi, işlevi ve çeşidi soruluyorsa soruda şunu unutmayın. Burada sözcüğün isim mi, zarf mı, sıfat mı, zamir mi, edat mı olduğuna bakacağız. Dolayısıyla sözcüğün türü, görevi, işlevi, çeşidi sorulursa isim mi, sıfat mı, zarf mı, zamir mi, edat mı olduğu bize soruluyor. Bunu unutmuyoruz. Fiil çatısı denince fiillerin özne ve nesneye göre aldığı durumun sorulduğunu unutmuyoruz. Biliyorsunuz çatısına göre arkadaşlar eylemleri biz iki grupta inceliyoruz. Öznesine göre, nesnesine göre. Tamam mı? Şimdi öznesine göre nelerdi? Etken, edilgen, oldurgan ve ettirgen. Nesnesine göre geçişli, geçişsiz temelde. Eğer geçişsizi geçişli yapıyorsak oldurgan, geçişsizi geçişli yapıyorsak ettirgen. Tamam mı? Bu arada öznesine göre bir düzeltme yapayım. Öznesine göre etken dedik, edilgen, dönüşlü ve işteş. Tamam mı? Biraz önce ikisini nesnesine olanı oraya karıştırdım. Dikkatinizden belki kaçmıştır, düzeltiyorum. Nesnesine göre ise geçişli, geçişsiz, evet, oldurgan ve ettirgen. Dolayısıyla fiil çatısı denince öznesine ve nesnesine göre aldığı durumu soruyor bize soru. Bunu unutmuyoruz. Birazdan ayrıntısına da gireceğiz. Şimdi eğer arkadaşlar öznesine göre fiil çatısının ne olduğunu soruyorsa burada etken, edilgen, dönüşlü ve işteş olarak dört grupta incelendiğini unutmayınız. Biraz sonra örnekler vereceğim. Şimdi kısaca bir burada söyleyeyim. Mesela Ali camı kırdı. Kıran kim? Ali, bak belli. O zaman etken. Cam kırıldı diyoruz bak. Kim kırdı belli değil. Dikkat ediyor musun? Kim kırdı? Cam kırıldı. Evet. Aynanın önünde tarandım. Bak döndü bana yaptığım iş.
Silah patlayınca ağaçtaki kuşlar uçuştu. İşteş. Dikkat ediyor musun? Birlikte yaptı. İşte burada öznesine göre 4 tane çatı var. Etken, edilgen, dönüşlü ve işteş soruluğunu unutmuyoruz. Arkadaşlar bir fiilin edilgen olabilmesi için dikkat, mutlaka fiilde L ve N sesini arayacağız. Yani ya L sesi olacak, L sesi yoksa N sesi olacak. Şimdi örnekte vereceğim. Bu çatı ekleridir arkadaşlar. L ve N. Bunu unutmuyoruz. Bu çatı eklerini alması gerektiğini ve öznenin sevgili arkadaşlar belli olmaması gerektiğini unutmuyoruz. Yani bir çatıda eğer arkadaşlar edilgense, öznesine göre edilgense arkadaşlar o zaman bir özne yoktur. Özne belli değildir arkadaşlar ve o fiilde L ve N seslerinin birisi, en az birisi ne yapacak? Yer alacak. Şimdi örneğimize bakalım. Sevgili arkadaşlar, sokaklar temizlendi cümlesi. Bakın ekranda görüyorsunuz. Sokaklar temizlendi. Dikkat ediyor musun? Temizlendi yüklem. Bak altını çizdim. Dikkat edin. Bakın N eki veya L eki alacak demiştim. Burada N eki almış. Tamam mı? Şimdi soruyu soralım. Temizlendi yüklem. Temizlenen ne? Sokaklar. O zaman özne bu değil mi? Soruyorum sana. Sokaklar kendi kendini temizler mi? Temizlemez. İnsanlar, işte çöpçü kardeşlerimiz o işi, belediye çalışanları temizler değil mi? Bu işleri yapan. Ama var mı orada? Yok. Belli değil. Aslında bu nedir? Nesnedir. O zaman burada bu yalancı bir özne oldu. Yalancı, sahtekar bir özne bu. İşte bu sahtekar özneye biz ne diyoruz? Sözde özne diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? İşte sevgili arkadaşlar, edilgen çatılı eylemlerde sözde özne var. Gerçek özne yok. Peki kim tarafından temizlendi arkadaşlar? Çöpçüler tarafından. Belediye işçileri tarafından ne yapıldı? Temizlendi. Ama onlar yok bak orada. İşte burada başkaları tarafından yapılma anlamı var. Dolayısıyla burada N sesinin olması ve sözde özne olması, başkaları tarafından yapılma anlamı olması bu cümledeki fiili, eylemi edilgen çatılı yaptı. Eğer böyle bir soru gelirse bunun öznesine göre edilgen olduğu ne yapılacak? Söylenmesi gerekecek sevgili arkadaşım. Siz de bunu unutmayın. O zaman arkadaşlar edilgen çatılarda özne nedir? Sözde öznedir. Tamam mı? Eğer özne belli olsaydı o zaman bu etken çatılı olacak. Evet, devam edelim konumuza ve pratiğimize. Bir fiil arkadaşlar edilgen çatılı ise öznesi mutlaka sözde öznedir. Biraz önce ifade ettiğim gibi. Sözde özne ne demek? Yalancı, sahtekar, yani gerçekten değil, başkasının yerine geçmiş.
Burada geçtiği şey nedir? Öğe nesnedir. Genellikle arkadaşlar edilgen çatılarda nesne sözde özne olur. Dolayısıyla nesne öznenin yerini tuttuğu için bu defa bu tür fiiller nesne almazlar. Yani neyi kimi sorusuna cevap vermezler. Anlatabildim mi? Şimdi bakın çaylar içildi. Hani bak biraz önce demiştim ya sevgili öğrencim, ya L veya N sesi alır. Bak çiziyorum. Bak burada içildi derken içmek fiiliyle d, d arasına ne gelmiş? L geldi. İçildi. İçilen ne arkadaşlar? Çaylar. Çaylar içildi. Çok güzel. Sevgili arkadaşım, uyandı mı bir şey? Bir soru işareti var. Çay kendi kendini içer mi? İçmez. Ben hiç görmedim. Aslında bu çayları oradaki insanlar, misafirler, arkadaşlar, birileri içti. Yani başkaları tarafından içildi. Bak dikkat. Başkaları tarafından, birileri tarafından. Ha, o zaman çaylar ne oldu? Sözde özne oldu. Sahtekar o. Gerçek özne değil. O aslında ne? Nesne. Şimdi nesnenin yerine tuttuğu için ne oldu bu? Edilgen çatı oldu ve nesnesiz oldu. Çaylar neyi içildi? Çaylar kimi içildi? Cevap yok. Dolayısıyla edilgen çatı nesne de almamış oldu. Çünkü nesne sözde özne gibi oldu. Sahtekar. Aa, seni gidi sahtekar. Evet. Dolayısıyla edilgen çatı oldu. Peki. Devam edelim sevgili öğrencim. Gelelim bir başka pratiğe. Şimdi sevgili öğrencim, bir fiilin dönüşlü olabilmesi için, dikkat et, öznesine göre çatılara bakıyoruz. Bir fiilin dönüşlü olabilmesi için biraz önceki L ve N sesleri gene yüklemde yer almalı. Bu defa çoğunlukla N sesi ön plandadır. L sesi ikinci plandadır. Böyle bir ayrıntı vereyim. Tamam mı? Her kitapta bu bilgi yer almaz. Evet. Bak, edilgende L çokça kullanılır, N daha azdır. Ama dönüşlüde N sesi daha çoktur. Daha çok kullanılır. L sesi daha az ondan sonra kullanılır. Okey. Şimdi çatı eklerini arayacağız dönüşlüde. Ama hocam o zaman edilgen çatıdan farkı ne olacak? Arkadaşlar özne bellidir. Dönüşlüde. Edilgende belli değil. O zaman iki, çok önemli bir ayrıntı. Eylemi yapan kendisine yapıyordur. Başka bir nesne, başka biri, başka biri veya başka bir nesne etkilenmiyor. Kendisi etkiliyor yapılan eylemden. Dolayısıyla eğer eylemden kendisi etkileniyorsa özne, çatı ekleri olarak da L ve N sesleri varsa yüklemde, o zaman buna biz dönüşlü çatı diyoruz. Neye göre? Öznesine göre. Şimdi örneğe bak. Kadın aynanın karşısında süslendi. Süslendi. Kadınımız, erkekler de süslenir canım, değil mi? Evet. Kadın aynanın karşısında süslendi. Bakın ne sesini almış mı arkadaşım? Almış. Peki arkadaşlar, bu süslenme eyleminden, bak bir eylem yapıyoruz, süsleniyor.
Etkilenen kim? Kadın, özne. Oradaki özne, kadın. Bak başkası değil. Bak Ali camı kırdı derken Ali mi kırılıyor, cam mı kırılıyor? Dikkat et. Cam bak. Nesne etkileniyor. Dikkat ediyor musun? Heh. Ama bak burada kadın süslendi. Süslenen kim? Kadın. Herhangi bir varlık, nesne etkilenmiyor. Kendisine dönüyor. O zaman buna biz dönüşlü çatı diyoruz. Çünkü kadın nedir? Orada gerçek öznedir. Var. Tamam mı? Evet. Hadi bununla ilgili bir örnek vereyim. Daha iyi kavrayalım. İster misiniz? Yılbaşında, bak dikkat et. Yılbaşında bütün vitrinler süslendi. Bak aynı şey, süslendi. Arkadaşlar süslenen ne? Vitrinler. Okey. Sevgili arkadaşım bir soru seni rahatsız etmeli bu. Vitrin kendi kendini süsler mi? Süsleyebilir mi? Süslenmez değil mi? Süsleyen kim? Dükkan sahibi. Birileri, başkaları tarafından, birileri tarafından süslendi vitrinler. Okey. O zaman vitrinler ne oldu orada? Aslında nesnedir. Sözde özne oldu. Değil mi? Yalancı. Vitrin kendi kendini süsleyemez. Bak o da süslendi, bu da süslendi. Fark ettin mi? Ha, bak burada kadın gerçek özne. Ama orada vitrin gerçek özne değil, sözde özne. Sahtekar, üçkağıtçı bir özne. Ama bizi aldatıyor. ÖSYM de sizi aldatmasın. Dikkat edin. Bunu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Ve şimdi geliyoruz başka bir pratiğimize. Sevgili arkadaşlar, öznesine göre çatılardan birisi de, sonuncusu da işteş çatıdır. Bak işteş. İş. Bir fiilin işteş çatılı olabilmesi için arkadaşlar yüklemimizde ış, iş, uş, üş, ş eki veya ış, iş eki, çatı eki mutlaka olması gerekir. Bak mutlaka olacak. Çünkü bazı eylemlerde bu olmayabiliyor. Tamam mı? Ve siz onu sanki öyleymiş gibi algılayabilirsiniz. Dikkat edelim. Aynı zamanda arkadaşlar öznenin en az iki kişi olması gerekiyor ve eylemin de birlikte veya karşılıklı yapılması gerekiyor. Eğer arkadaşlar bir eylemde ış iş varsa, özne en az iki kişiden oluşuyorsa, karşılıklı veya birlikte bir yapılma, eylemin yapılma anlamı varsa o zaman öznesine göre bu çatı nedir? İşteş çatıdır. Bunu unutmayın. Şimdi örneğimize bakalım. Çocuklar dövüştü bak. Dövmek fiili ış iş çatı ekini almış bak. Çiziyorum. Dikkat et. Almış. Peki arkadaşlar aynı zamanda çocuklar bu eylemi yaparken, tamam mı? Bak çocuklar diyoruz. Kaç kişi? Birden fazla. İki. Arkadaşlar nasıl yapıyor? Dövüşüyor bak karşılıklı.
Evet. Kadınlar gülüştü bak. Iş, iş, uş, üş eki aldı. Nasıl yaptılar? Bak karşılıklı mı birlikte mi? Birlikte bir şey oldu. Bir fıkra anlatıldı televizyonda, bir sahne geçti mesela. Gülüştüler. Ha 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 hi hi gülüştüler. Ha, o zaman karşılıklı değil de burada birlikte yap. Veya bak siyah patlayınca, yani tüfek patlayınca ağaçtaki kuşlar uçuştu. Bakın birlikte ne yaptı? Dolayısıyla sevgili arkadaşlar buna da biz ne diyoruz? İşteş çatı diyoruz. Sınavda böyle bir durumla karşılaşırsak bunu ne yapmayacağız? Unutmayacağız sevgili arkadaşlar. Hadi gelelim bir başka pratiğe. Sevgili arkadaşım, etken fiillerin öznesinin belli olduğunu, yani öznesinin gerçek olduğunu ve L, N, Ş çatı eklerinden birini almaması gerektiğini unutmayın lütfen. O zaman arkadaşlar etken çatı. Hani dedik ya öznesine göre etken, edilgen, işteş, dönüşlü. Heh. Etken çatıda yüklemde L, N, Ş sesleri olmuyor. Unutmuyoruz. Ve özne belli. Kimin yaptığı belli. Bak. Ali camı kırdı. Kırdı ne? Yüklem. Kıran kim? Ali belli. O zaman arkadaşlar bu öznesine göre kırdı yüklemimiz hangi çatılı? Öznesine göre etken çatılı özne belli. Ama bak cam kırıldı dediğimizde özne belli değil. Biraz önce hatırlayın edilgen çatıyı. Özne belli değil. Cam orada ne oldu? Sözlü özne. Sahte, gerçek olmuyor. Fark ettin mi? Ama Ali camı kırdı. Belli Ali. Camı kıran belli. Bunu ne yapıyoruz? Unutuyoruz. Çocukları dövdü. Kim? O. Gizli özne. Bak teklik üçüncü şahıs. Belli öznemiz. Aa, hocam orada o yok. Nereden anlıyoruz o'yu? Yüklemden anlıyoruz. Yüklemden teklik üçüncü şahıs olduğunu anlıyoruz. Dolayısıyla öznemiz gizli özne. O zaman bu arada unutmayın. Öznelerimizi biz ne yapıyoruz? Üçe ayırıyoruz. Bir, aslında dört. Ama temelde üç. Birazdan onu söyleyeceğim dördüncüyü. Bir, gerçek özne. İşte burada olduğu gibi. İki, gizli özne. Üç, sözlü özne. Sahte özne. Bir de örtülü özne var. O çok önünüze çıkmaz ama bu üçünü özellikle bilin. Arkadaşlar bir çatıda öznesine göre gerçek özne veya gizli özne varsa o çatı etken çatılıdır. Eğer arkadaşlar sözlü özne varsa etken çatılı değildir. Edilgen çatılıdır. Bunu da unutmayalım. Hemen geçelim bir diğer pratiğimizde. Arkadaşlar biraz önce bak dedik ya öznesine göre çatı. Şimdi nesnesine göre çatılara geçiyoruz.
Fiillerin nesnesine göre geçişli, geçişsiz. Temelde geçişli, geçişsizdir. Sonradan oldurgan ve etirgen çıkmıştır. Onun için dörde ayırıyoruz. Geçişli, geçişsiz, oldurgan ve etirgen olduğunu ne yapmıyoruz? Unutmuyoruz. Şimdi gelelim bunlara. Şimdi sevgili arkadaşım, eğer ki bir fiilin başına onu zamirini getirebiliyorsak o fiilin geçişli olduğunu unutmayın. Tekrar ediyorum. Bir fiilin başına onu zamirini getirebiliyorsak o fiilin geçişli olduğunu unutmuyoruz. Eğer onu zamirini getiremiyorsak o fiilin geçişsiz olduğunu unutmuyoruz. Şimdi örnek. Sevdi geçişli bir fiildir arkadaşlar. Sevdi. Kim? O sevdi. Öyle değil mi? Neyi sevdi? Onu sevdi diyebiliriz. Veya sevdiye onu sevdi diyebiliriz. Dikkat ediyor musun? Peki. Oturdu geçişsiz bir fiildir. Durum fiilidir aynı zamanda. Tamam mı? Oturdu. Evet. Çünkü onu oturdu diyemiyoruz. Dikkat ediyor musun? Oturdu. Kim oturdu? O. O neyi oturdu? O kimi oturdu? Dolayısıyla bu da geçişsizdir. Yani sevgili arkadaşlar, geçişliler nesne alabiliyorken geçişsizler nesne almıyor ve siz bunu unutmuyor. Evet. Hemen geçelim bir diğer arkadaşlar pratiğimize. Sevgili arkadaşım, geçişsiz bir fiilin R, T, tır, tir, dur, dür ekleriyle geçişli yapılabileceğini ve geçişsizken geçişli yapılan bu fiillere de oldurgan fiil dendiğini unutmayın. Arkadaşlar hani demiştim ya, temelde geçişli ve geçişsiz olarak ayırıyoruz nesnesine göre. Ama biz geçişsizleri geçişli yapabiliyoruz. Peki geçişsizleri geçişli yaparken ne yapıyoruz? Yükleme R veya T veya tır tir eki getiriyoruz. Tamam mı? İşte bunu getirdiğimiz zaman ne oluyor? Geçişli oluyor. Ama ek getirdiğimizden dolayı ona normal geçişli demiyoruz. Ona ne diyoruz? Oldurgan, yani oldurduk. Değildi, onu oldurduk. Bak dikkat et. Geçişli değil ama onu geçişliye oldurduk. İşte bundan dolayı buna oldurgan fiil diyoruz. Şimdi bak, adamı öldürdü cümlesine bak. Şimdi adamı öldü, adam öldü dediğimiz zaman geçişsiz. Ama adamı öldürdü dediğimiz zaman dikkat et, öldürdü. Kimi? Adamı. Bakın I, I ekini alabilmiş, orada nesne hali eki alan bir kelimemiz var. Dikkat ettiniz mi? Dolayısıyla burada öldürdü kelimesi oldurgandır. Tamam mı? Dır dir ekini orada dikkatinize sunuyor. Arkadaşlar bunun gibi bu ekleri alarak, yani R, tır, tir, t eki alarak biz geçişli bir fiil, yani nesne alabilen bir fiili de tekrar geçişli yapabiliriz. Tamam mı? Nesne alabilen bir fiili tekrar geçişli yapabiliriz. İşte eğer nesne alabilen bir fiili, yani Geçişli bir fiili tekrar geçişli yapıyorsak, ikinci bir geçişlilik veriyorsak o zaman buna biz ne diyoruz? Ettirgen çatı diyoruz. Tamam mı? Ettirgen çatı diyoruz. Dikkat edin. Burada ne oldu? Biz yeniden geçişli yaparken onun geçişlilik derecesini arttırmış olduk. Bu çatıları da ettirgen çatı diyoruz. Şimdi bakın. Bir de kitap aldırdı. Kim? O. O bana bir de kitap aldırdı. Tamam mı? Aldı. Ne aldı? Kitap aldı. Bak nesne var. Aldırdı. Ne aldırdı? Kitap aldırdı. Bakın. İkisinde de nesne oldu değil mi? Ama ikincide dır bir eki aldığı için biz ne yaptık? Onu ettirgen çatı yaptık. Ekstra bir örnek vereyim. Şimdi bak biraz önce Ali'den bahsetmiştik değil mi? Ne demiştik? Ali camı kırdı demiştik. Bak dikkat et şimdi. Dikkat et. Kırdı yüklem mi? Kıran kim? Ali. Özne yüklem. Öznesine göre nedir bu? Etken çatı. Bir de bunun nesnesine göre inceleyelim. Nesnesine göre geçişli olabilmesi için ne olması lazım? Nesne alabilmesi lazım. Soralım. Ali neyi kırdı arkadaşlar? Cevap camı kırdı bak. O zaman burada kırdı eylemimiz nedir? Geçişlidir. Peki hocam bunu biz ettirgen yapabilir miyiz? Yani geçişlilik derecesini artırabilir miyiz? Şimdi Ali Ayşe teyzegilin camını kırdı. Bak Ali Ayşe teyzegilin camını ne yaptı? Kırdı. Sürekli top oynuyorlar. Ali kırıyor. Ha, Ayşe teyze de camdan giren topu bir güzel gözlerinin önünde böyle bıçakla kesti, attı. Bu Ali'nin onuruna çok dokundu. Ali kızdı. İçinden dedi ki ben size gösteririm. Gitti başka bir arkadaşına 5 lira verdi, 10 lira verdi. Dedi ki Ayşe teyzelerin camını kırar mısın? Kır oynarken. O arkadaş da ne yaptı? Kasıtlı olarak Ayşe teyzegilin camını kırdı. Arkadaşlar bu işi Ali mi yaptı? Hayır. Ali'nin arkadaşı yaptı. Ama onu yapmaya kim teşvik etti? Yani kim kırdırdı? Bak dikkat et. Ali. Yaptırdı bak. Ha. O zaman Ali ne yaptı arkadaşlar? Camı kırdırdı. Ali camı kırdırdı. Dırdır, tırdır. Ha. Yüklemimiz tırdır alalım. O zaman sevgili arkadaşım bak güzelim. Ne oldu? Ali birisine yaptırttı, kırdırdı. Geçişlilik derecesini artırdı. Kırdı, kırdırdı. İkisi de nesne aldığı için bak camı kırdı, camı kırdırdı. İkisinde de bak nesne aldı. O zaman birincisi geçişli, ikincisi ettirgen. O zaman geçişliyi tekrar geçişli yaparsak buna ettirgen diyoruz. Bunu da ne yapmıyorsun? Unutmuyorsun.
Sevgili öğrencilerim merhaba. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum.
Kanalımızda sadece yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Özellikle tyt, ayt, yks ve kpss sınavlarına yönelik ve LGS sınavlarına yönelik sorularımız, videolarımız, ders anlatımlarımız mevcut. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın. Biz Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitaplarını esas alıyoruz. Oradaki konuları, oradaki soruları ve oradaki sorulara benzer soruları esas alıyoruz. Ve bu sorular orijinal sorular. Kanalımız eğitim, kültür, sanat alanında öncü bir kanal ve bu kanalımızda üniversite sınavına hazırlanan, LGS sınavına hazırlanan, AYT sınavına hazırlanan ve okullarındaki yazılılara hazırlanan öğrencilerimize yönelik yazılı sınavları ve diğer testlerimizi bulacaksınız. Kanalımızı takip ederseniz çok iyi bir şekilde kendinizi hazırlamış olacaksınız.
Kanalımızda sadece
Yazılı soruları yok. Kültür, sanat, edebiyata dair her şey var. Yazılı soruları dışındaki videolarımızı da muhakkak takip edin. Bunları da takip etmeyi unutmayın. Çevrenizde paylaşın. Görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorumlar kısmına yazın.